Oh, mis gibi kokuyorlar. Hayır! Oh, güzel çiçeğim benim. Az kalsın Kukuli'nin öğle yemeği olacaktın. Kukuli, çiçekleri yememelisin. Bunu artık öğrensen iyi olur. Aa, bu da ne? Ama bu lale mavi.
Ha, ha, hapşı! Hmm, bu çiçekler beni deli ediyor. Iy, dokunması bile hoş değil. Nereden çıktı Tinky'nin çiçek merakı böyle? Hmm, çiçeklerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Tinky? Bu yaptığın çok tehlikeli.
Neden?
Bu çiçek göründüğü gibi değil de ondan.
Anlamadım Minki.
Mavi lale her şeyi yer. Hatta çok yaklaşırsan seni bile yer.
Nereden biliyorsun?
Ee, bir kitapta okumuştum. Hangisinde okuduğumu şimdi hatırlamıyorum ama okuduğuma eminim.
Bu benim gözümden nasıl kaçtı? Oysa çiçek yetiştirmekle ilgili her şeyi okumuştum.
İstersen çiçeğin önüne şu ekmeği bırakıp deneyelim.
Olur Minki, deneyip görelim. Ekmek hala yerinde duruyor Minki.
Biz yanında olduğumuz içindir. Belki bizim görmemizi istemiyordur. Hem bence çiçeğin yanında durmayalım. Bizi de yiyebilir.
Tamam tamam anladım. O zaman uzaklaşalım.
Şimdi Tinky görmeden ekmeği ortadan kaldırmalıyım. Ekmek yok.
Nasıl yok?
Mavi lale ekmeği yemiş. Oysa ben sana şaka yapacaktım. Ekmeği saklamak için geri döndüm. Ve bir baktım ekmek yok.
Ekmeği gerçekten yemiş öyle mi?
Çok dikkatli olmalıyız Tinky. Bu lale çok tehlikeli.
Kukuli dur! Mavi lale seni de yer. Evet Kukuli, dikkatli olmalısın. Bu çiçek seni yiyebilir.
Acaba mavi lale başka neler yiyor?
Deneyip görelim.
Hmm, nefis!
Böyle güzel yemekleri kim yemek istemez ki? Karpuz, makarna, tarhana, ham yaparım bir solukta.
Nefis, nefis! Ham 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 ham!
Haydi gel yanımıza, oturalım sofraya. Ayırmadan hiçbirini, yiyelim tüm yemekleri.
Hmm, nefis!
Kaç Tinky kaç. Bu lale her şeyi yiyor.
Arkadaşlar, neden korkuyorsunuz?
Düt düt dur! Seni de yer yoksa.
Kimden bahsediyorsunuz siz?
Mavi laleden önüne ne koysak yedi.
Hı? <laughs> Yerken gördünüz mü?
Görmedik ama yanına bıraktığımız ekmek, karpuz, hatta koca bir biftek tabağı ile birlikte yok oldu.
Kukuli'nin yanındaki tabak sizin biftek tabağı olabilir mi?
Aa, bu bizim tabak.
Ah Kukuli ah! Demek hepsini sen yedin.
Çiçekler güneşten ve ilgiden başka bir şey istemez ki. Hem bu mavi lale özel bir laledir. Çok ender rastlanır. Oldukça değerlidir.
Tüh! Bu güzel lale tüm gün aç mı kaldı şimdi?
Lale'nin sudan başka bir şey istememesini çok sevindim. Bahçemde rahat rahat oynayabilirim şimdi. <laughs> Hopşa! Of! Çiçeklerle yaşamak yine de çok zor. <laughs>